<clears throat> Evet. Merhaba arkadaşlar, şaşırmış olabilirsiniz. Çünkü bunu bilgisayardan yüklemedim. Evet arkadaşlar, şimdi bugün sizlerle birlikte girişimizi yapmadık. Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte UCN oynayacağız. Yanlış söylediysem. Ve Bonnie gecesi yapacağız. Sonra diğer şeyleri de deneyeceğiz arkadaşlar. Hazırsanız fazla uzatmadan başlayalım. Videoya like atarsanız sevinirim ve abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Bismillah. Evet. Door burası. Vantilatör buradan açılıyor. Ventler buradan kapanıyor. Flashlight, mask, monitör yani kameralar. Buradan da burayı bilmiyorum. Buraya döndürmek içinmiş. Böyle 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 geçtik. Hadi bismillah. Kamerayı açıyorum. Kamera bekle ya. Şunu muydu? Heh, merhaba arkadaşlar. Buradayım. Ve şimdi kameradan bir gelen yok. Onu nasıl arkadaşlar. Ya Bonnie bir bas git ya. Arkadaşlar.
Uh-oh, how unfortunate.
Bas git. Bu ne?
Uh-oh, how unfortunate.
Bu ne? Hayır.
I'm gonna do a sneaky thing and throw a new contender.
Sesine sıçayım. Coin istiyor bir dakika. Bunu gecesi zor ya. Bak. Geceyi bitireceğim. Bu elemanı ilk 10 yapalım. Challenge 1 atak 1 atak. Atak 3. Hayır. Go yaptım. Geç. Arkadaşlar Minecraft'ta çekerim bu arada. Bunları nereden indirdiğimi de videosu gelecek. Benim gözüm neden yana kayıyor? Neyse Ponga'yı da açayım mı? Açmayacağım. Go.
Hı. Arkadaşlar. Buraya değil. Aga bu arada Channel 6. Ya git! Ya gitsene! Evet arkadaşlar. Rockstar Bonnie yüzünden. Evet, bunlara ayrıldık ya.
I always come back.
Sesi çok iyi. Tamam arkadaşlar, Bonnie gecesi yapmayalım çünkü çok zor. Bonnie'ler her taraftan geliyor böyle <laughs> yapıyor. Nightmare Attack. Ne altıma yapacağım. Hepsi bir olsun. Bir. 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 Nightmare çok canımı sıkıyor. Hepiniz birin. Levi. Şu kamera şurada kalsın arkadaşlar. Ondan change. Change. Display mode. Back. Evet, hepsini açtım. Bismillah. Çok korkunç. Çok korkunç. Bir saniye geçmedi. Tekrar. Bakın her şey. Ne ışık tuttum ama ya. Neyse 48.
Hepsini kapatıp geliyorum. Bir dakika. Arkadaşlar bunu deneyeceğim. Denedim. Bu ne? Bu ne? Bu ne oğlum? Buna ne yapacağım? Bu nasıl girdi içeri ya? Basın gidin ya siz. Sen de bas git. Sen de bas git. Sen de. Ne oğlum? Tip ne? Dünyanın en çirkin karakterini yapmışlar. Bir. Arkadaşlar challenge yapacağım. Bunlar 20. 20 arkadaşlar bunlar. Sen de 20. Bu 10. Sen de 20. 20. 20. Hatta sen 15. Tamam, başladı. Challenge. Bundan nefret ediyorum. Baya kötü bir karakter. Baya. Bu balon boydan nefret ediyorum. Mala benziyor çünkü. Ya bas git.
Otizm mi?
Uh-oh, how unfortunate. Uh-oh, how unfortunate. I'm gonna do a sneaky thing and throw a new contender in the ring.
Allah Allah. Smile. Oh. Ya bu elemanlar olmaz ya. Bu eleman çok kötü.
Now I will tell you a story.
Şerefsiz.
Okay, all about me, me, me.
Bu ne?
Hello? Hello, hello. I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night.
Kamerada.
Bird likes you, so I'll do ye a favor.
I actually worked in that office before you.
Ben bu adamı bayağı...
I'm finishing up my last week now, as a matter of fact, so I know it can be a bit overwhelming, but I'm here.
Challenge'ı tamamladım. Şimdi Five Nights at Freddy oynayacağım. Ama bunu nasıl yapacağım diyorsun. No. Sadece Five Nights at Freddy karakterlerini. Foxy açık kalmış. 3. Bu açık, sen kapalı. Sen de 3. Sen de 3. Sen de 3. Chica var. Bu veletten gıcık alıyorum. Sanırım Balloon Boy Five Nights at Freddy's 2'de. Ya bu velet. Hadi.
Kameraya.